Merhaba arkadaşlar. Biz Abdülhamit Alp ile Karınca Park'a geldik. Bu kez sabah erkenden geldik. Hiç kimse yok. Alan sadece Alp'e özel şu an. Değil mi anneciğim? Hadi zıpla bakalım. 1, 2, 3. Hop hop. 1, 2, 3. Doink. Ay nasıl düştün öyle ya? Bir, hadi sayalım. 1, 2, 3. Doink oldun.
Ne?
Düştün. 1, 2, oy.
Anne.
Anneciğim.
Anne hoppa.
Anneciğim. Hoppa mı yapacaksın? Yap bakalım. Hoppa.
Pa.
Hadi gel top havuzuna geç bakalım.
O.
Evet. Hadi koş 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 koş. Kay.
Ne?
Tabii ki atı, Alp'in atı, meşhur atı. Onu bulduk yine. Doink. Bunda dönmek ister misin? Buralar da yeni temizlenmiş galiba. Ayağım biraz ıslak ıslak geliyor. Doink. Woohoo. Boks torbası. Hoppa. <laughs> O da sana çarpıyordu. Hadi gel buradan çıkıp kayalım. Buradan çıkıp kayalım mı? Koş. Atla. Oley. Alp kuşum topların içine girdi. Yuhu. Oo, yüz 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 yüz. Topların içinde yüz bakalım. Ay. Hoppa. <laughs> 1, 2, 3. Hoppa. Aa, içine girmiş, gördün mü?
Ne?
Top içine girmiş.
Ne?
Evet, top içine girmiş.
Ne?
Birisinin havası patlamış.
Ne?
C, E çıktı.
Ne?
Anneciğim. C, E. Güzel oğluşum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hadi topların içine atla. Bak şurada bir sürü top var. Koş oraya atla. Koş, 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 koş. Hoppa yap. 1, 2.
Üç.
Anne.
Anneciğim. Efendim işte. Gel bakalım.
Anne.
Ben ne yapacağını anladım biraz.
Ne?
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 <laughs> Ne yapacaksın anneciğim? Oo, çok tatlı bu, çok tatlı yahu, çok tatlı. Evet.
Anne.
Anneciğim. 1, 2, 3. Burası eksik kaldı ama. Alpkuş, bak burası eksik kaldı. Oraya bir tane daha koy. Aa, 3 tane oldu, çak.
Bak.
1, 2, 3. <laughs> Topların içine attım seni. <laughs> Seni topların içine attım. Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. Müzik mi çalıyor? Hadi çık bakalım. Bir. Birlikte kayalım mı Alp? Ay bir şey söyleyeceğim. O kaydıraklardan el ele tutuşup kayalım mı? Efendim? <laughs> Ya şimdi bunu öğrenmiş diyor. Efendim anneciğim? Aa, çok güzel olmuş.
Anne.
Anne, ben buraya oturuyorum. Tamam, dur bekle. Ay, ay, eşek. Sırtındaki yükle sana yardım edelim, seni hafifletelim. Anneciğim otur.
Ya.
Efendim?
Ya.
Oturuyor mu? Tamam. Gel sen de karşıma otur. Beni buraya oturtturdu, kendisi de gitti oraya. <laughs> Ya Allah'ım ya. Çok tatlı bir şeysin sen. Kim bilir ne yaşıyor çocuk dünyasında. <laughs> Abdülhamit Alp. Doink. Ay. Karşına geçeyim mi ben de? Karşına oturayım mı?
Anne.
Tamam, ben bunu da durayım anneciğim. Geliyorum.
Ay.
Geliyorum.
Ay.
Geliyorum.
Ay.
Geliyorum.
Ay.
<laughs> Tamam. <laughs> Burada mı oturayım ben?
Geliyorum. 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 Ama timsahla geldim bak.
Ne?
Timsahla geldim.
Anne.
Hadi gel karşıma otur. Abdülhamit Alp, el ele tutuşup şu kaydıraktan kayalım mı? Kelebeğim.
Anne bana. Anne bana.
Gel.
Anne bana.
<laughs> Ben de, ben de. Oy oy oy. Ay nasıl sallanıyor öyle? Çok güzel sallanıyorsun anneciğim. Can kuşum. Oley. Bom. Otur. Doink, doink, doink. Oley. Alp kuş bu oyun alanını çok seviyor değil mi anneciğim? Bir sonraki sefer onu Tostos Park'a götüreceğiz inşallah. Efendim annem? Aa, Alp kuş düşüyor. Ona yardım etmem lazım. Kalkabilir miyim anneciğim buradan? Oturuyor mu? Ama ben burada mı oturuyorum? Anneciğim. Otur. Düştü mü Alp? Oy benim güzel ağzım, ne oldu? Hello. Aşkım ben kara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Koş kaydırağa gidelim. Ben de, ben de, ben de. Gel bakalım. Koş koş koş. Hadi gel elimi tut birlikte kayalım. Abdülhamit Alp. Elimi tutmak ister misin?
Ayağı.
Bak sen de mi kaysın? Birlikte kayalım mı? Aç ellerini. Bir, iki, üç.
Al. Bir daha mı? Bir daha mı anneciğim? Bak gel, burada basketbol potası var. Ona top atalım. Koş koş koş. Aa! Bir, iki. Gel sıra sende. İki tane atabildim. Doing. Olmadı. Hadi gel. Hadi sen de atmayı dene. Al bakalım. Al basketbol.
Anne.
Anneciğim.
Anne, abi mama veriyor.
Evet annem, abiler mama yiyor. Gel.
Ne?
Bak. Aa, atamadım.
Ne?
Oo, üç oldu. Hadi gel sen de at. Dört. Abdülhamit Alp. Hoppa. Doing. Sana atayım mı? Doing. Doing. <laughs> Bak atıyorum. Doing. Aa, Alpkuş nereye saklandı acaba? Alpkuş nereye saklandı? Alpkuş, Alpkuş. Aa, arkadaşlar Abdülhamit Alp'i görebiliyor musunuz? Bakın o saklandı. Aa, hiç göremiyorum. Ama şurada çok... Aa, buradaymış.
Anne.
Alp Bıcıcım. Alpkuş nerede acaba? Allah Allah, şurada iki tane minik ayak görüyorum. Şurada da iki tane el görüyorum. Ay, kulaklar da var. Ay, bu Alpmiş, bu Alpmiş. <laughs> Anne.
Anne,
Hoppa, bu Alpmiş. Bir, iki, bak top havuzuna atıyorum seni. Üç. <laughs> Doing. Hoppa, hoppa. Güzel oğlum. Bak orada çok top var.
Ne?
Hadi. Bir, iki, üç, zıpla. Bir, iki, üç. Hadi top at bana.
Anne.
Alpkuş sen böyle yapmayı hiç denedin mi?
Anne abi. Anne, anne abla mama.
Evet anneciğim, abla mama yiyor. Bak bak Alpkuş bak. Pişt, pişt, bak. Bunu hiç denedin mi? Ben yapamıyorum bunu.
Doink. Doink. Hoppa. Hadi gel seni saklayalım. Hoppala. Seni saklayalım. Seni saklayalım. Hoppa. Seni saklayalım. Aa, Alp kuş nerede? Onu görebilen var mı? Bir sürü topun içine girmiş, göremiyoruz. Allah Allah. Nerede bu çocuk ya? Acaba nerede? Şurada minik bir el görüyorum sanki. <laughs> Orada minik bir el mi var sanki? Bakayım, bakayım. Güzel oğluşum ne demiş? Burada mıymış? Doink. Allah Allah, şurada da iki çift ayak var. Ay, dişlerini görüyorum. C, burada mıymışsın sen? Oley. C. Buraya mı saklandın sen? Aa, Abdülhamit Alp nerede görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Doink. Doink, ben göremiyorum. Doink, ben göremiyorum. Ay buradaymış. Ay buradaymış. Doink doink doink. Ne oldu? Alp bak ne yapalım biliyor musun? Topları bu tarafa doğru itelim. Aa, evet, köpek balığı. Orada resmi var. Burada da posteri var. Doğru. Bak topları bu tarafa doğru itelim böyle. Kaydıran üstünden hoppa yap sen. Hadi. Hoppa. Oley! Ne güzel atladın öyle. Bir daha, bir daha. Bir, iki. Hadi bir daha, bir daha. Bir daha atla. Bana mı atacaksın topu? Eyvah, top savaşı. Doink. Doink. Uh-oh. Ay bana attı. Al bakalım. Ay. Ay bana atıyor bu çocuk topları ya. Doink. Ay annem. Ne oldu annem? Ne? Anneciğim al. Yeşil top. Pembe top. Mavi top. Bu biraz sert gibi. Bir, iki, başla. Üç.
Hadi ayağınla böyle böyle yapsana, çok tatlı oluyor. Bir de hoppa yap, üstüne bir zıpla. Annem.
Anne burada bir
Balık mı var anneciğim orada? Bak. Burada. Orada turuncu balık Nemo var. Turuncu balık Nemo. Ay ay ay. Ay ay. 1, 2, 3. Doink. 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 Daha nasılsın? Ay. Hoppa.
A, B, C.
Hey bizi. Aa. Hadi baksana sana ne diyeceğim. Kaydırağın üstüne çık, hoppa diye atla bir tane. Doink. Bak. Basketbol potasına atabilir misin? Aa bak, trene birisi binmiş. Bir arkadaş gelmiş.
Anne bana.
Buradan çıktıktan sonra binebilirsin anneciğim.
Ne?
Buradan çıktıktan sonra binebilirsin, tamam mı? Koş tramboline gidelim. Trambolinde zıplayalım mı?
Anne, anne, up, up,
Evet. Trambolinde hop hop yapalım mı? Hop.
lol,
Koş bakalım.
up, up,
Hop hop bucucu. Aa, topla birlikte hopluyor Alp. Ay ay. Top da ne güzel zıplıyor anneciğim. Ay ay. Oley.
anne, bir,
Eh. Efendim?
bir,
Ben de mi geleyim? Ama
ne,
ben gelmeyeyim anneciğim. Sen zıpla.
ne,
Sen zıpla. Ay ay. 1, 2, 3.
bala, bala, bala,
<laughs>
bala, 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 bala.
Bala bala bal. Bal oğlum. Bal oğluşum.
Bebiş, bebiş, baba.
Bebişim. Alp bir tane bebişim der misin? Bebişim.
Anneciğim. Bir, iki zıpla. İki, üç, dört. Hoppa. Bitti mi anneciğim? Ne oldu? Ay ay. Senin Gamze'ni sevsinler. Etrafında mı dolaşıyorsun? Koş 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 etrafında. Koş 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 koş. Birinci tur. Anneciğim. Koş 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 koş. Aşkım. Hadi ikinci tur yapalım. İkinci tur. Koş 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 koş. Anneciğim. Ne oldu? Ne büyük anneciğim? Orası büyük mü?
Ne?
Gel. Evet, orası büyük gelmiş. Doğru söylüyorsun. Allah'ım, her şeyden de haberi var. Ne anneciğim? Evet, orası altı.
Ne?
Orası trambolinin altı. Doğru söyledin.
Altı.
Evet anneciğim, orası altı. Up. Takla mı atacaksın? Hadi takla at. Bir, iki, üç.
Bir, on, üç.
Oy.
Ay. Ay.
Gel.
Hoppa. Hoppa.
Kelebeği. Oy. <laughs> At düştü. At düştü. Oley. Bak, arkaya da top çıkmış. Onu da at anneciğim top havuzuna. Hoppa. Başka yok. Bana bir tane poz verir misin orada? Aa, bak bak, buraya çıkmış. Oraya da çıkmış toplar. Hadi onları da toplayalım anneciğim. Tebrik ederim.
Evet, bu çok güzel bir davranış. Tebrik ederim seni. Oley. Bir de yuppi yap. Yuppi.
Anne,
Anneciğim. Atı mı süreceksin yine? Sür bakalım. Yuhu. Alpkuş, atı eve park eder misin atı? <laughs> Aa, Alpkuş gitti. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunun ikinci videosunu çekeceğim şimdi. Bu çok fazla oldu. Efendim anneciğim. Sana yardıma geldim. Hoppala. Görüşürüz ikinci videoda.